Evet, bir bütünden yarısı kolu kıyafet keseceğim. Şimdi kıyafetimin aynısından keseceğim için modelin üstüne koydum. Peki bizim elimizde bu model yok. Biz nasıl kesebiliriz hocam? Şöyle kaldırıyorum şu şekilde. İki omuz ölçüsü demiştim. İki omuz, iki omuzunuzdan, bir omuzunuzdan bir omuzunuza. Bunu ben her videomda da anlatıyorum, gösteriyorum. Omzunuz on iki santim. Omzunuzun bitişinden diğer omzunuza kadar olan ölçünüzü alıyorsunuz. Benim şu an kırk bir. Hemen ben kırk biri mezromda buluyorum. Mezromda kırk biri buluyorum. kırk birimi katlamış olduğum, dörde katladım kumaşımı, dörde katladığım kumaşımın yerine kırk birimi buluyorum. Hemen ölçüyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. on iki omzumun yerini buluyorum. Geri kalan yerim benim yaka yerim. Buradan sonrası yaka yerim. Ve şu bulduğum yeri omuzumun yeri. Bakın şurası iki omuzumun yeri, geri kalan yakam. Omuzdan sonra çizdiğim yerden sonra kol boyunuzu işaretleyin. İster kısa ister uzun. Benim normalde bu sonuna kadar yetiyor. Sonra şuradan hemen manşetiniz ne kadarsa elinizde şöyle manşetimi ölçeyim. yirmi, yirmi bir, yirmi iki bol da yapabilirsiniz. Ben normalde yirmi bir. Ben yirmi birden daha bol yapacağım. Daha bol. Aslında video çekmeyecektim. Bir kesmeye başlamıştım ama hadi göstereyim dedim. Bitişinden bakın, burası dikişsiz. Yarısı kolumu dikişsiz. Dörde katladım kumaşımı tam tersine. Bazı kişiler kabul etmeyebilir ama ben yapıyorum. Bu dört yirmi birden sonra kolumun ucunu bol yapacağım için biraz geniş bıraktım. Omzumu buldum. İki omuz arasından yakamın yerini buldum. Ve iki omuzdan sonra kol boyumu buldum. Şimdi omuzumu yerleştirdikten sonra bunu da yerleştir. Bu benim daha önce kestiğim, sonra kestiğinizden tekrar tekrar aynısından kesebilirsiniz. Çeşit çeşit kumaşlarınızdan aynı böyle bir yarısı kolu yapabilirsiniz. Ama elinizde yoksa diye dedik. Bunu ishal ediyorum. Omuzdan belinizi buluyorsunuz. Bugün gittiğim bütün derslerimde gösteriyorum. Omuzdan belinizi buluyorsunuz. Belinizin bulduğunuz yeri işaretliyorsunuz. Bakın illa kolunuz önemli değil. Bulduğunuz yerden belinizin yanından, yani bu kıyafetiniz yok. Omuzdan belinizi buldunuz. İster düz bir şekilde, ister aynı buradaki gibi kavisli bir şekilde.
Tuniğimizi çıkarabiliriz. İki omuz arası, tekrar söylüyorum. İki omuz aranızı buluyorsunuz. İkiye katlıyorsunuz. on iki, on iki santimi buluyorsunuz. Orası sizin omzunuz. Geri kalanınız yakanız. Buradan sonra kol boyunuzu buluyorsunuz. Koldan sonra manşetinizi ayarlıyorsunuz. Manşetten sonra istediğiniz büyüklüğü veriyorsunuz. Omuzdan belinizi buluyorsunuz. Bel yerinizi işaretliyorsunuz. Kolunuzu belinizin hizasından direkt şekilde yuvarlıyorsunuz. Ve hemen kesiyorum. Ben biraz daha geniş yapacağım çünkü biraz kumaşım ona göre daha farklı. Şöyle geniş bırakıyorum açılımını. Buradan da koluma ve yakama, kol kısmıma kalan parçamdan kısa geleceğini biliyorum. Kısa gelmesi hiç sorun değil. Kalan parçanızdan şöyle göstereyim. Hemen bir tane alıyorum. Şu kısma kapalı manşetten yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde eteğinizin üzerine de eğer kısaysa farklı kumaş kullanıp kolunuza da kullandığınız eteklik ucundaki kumaştan aynı kapalı manşeti yapabilirsiniz. Hemen şunları alayım kenara. Bunları alıyorum. Yakamı ayarlayacağım. İlk önce şuraları iğneliyorum. Yerini kaybetmemek için hemen yerinden kaldırmadan ilk önce hemen iğneledim. Etek ucumda da hafif bir kumaşımda bir sorunum var. Orayı da alıyorum. Hafif bir bozukluğum. Etek ucumdakini de alıyorum. İğneleş, iğnelemeden yerinden kaldırmayın. Yarasa kolunuzu yerleri bozulmasın. Hemen burayı da ister yuvarlak yapabilirsiniz, kavisli yapabilirsiniz. Buradan yuvarlak yapabilirsiniz. Böyle yuvarlak yapabilirsiniz. Etek ucunu çeşitli bir şekilde yapabilirsiniz. Hemen kaldırıyorum. Şu kısmı evet kaldırmadan önce yine şurada işaretlediğim yere yakamı bir göstereyim. Yakından şu şekilde alalım. Bakın. Şurada yakamızı işaretlemiştik. Şurasıydı yakamız. İlk önce arkayı kesiyorum. Hemen arkayı. İlk önce arkayı kesiyorum. Çok az bir şey. Şöyle çeviriyorum. Bunu alıyorum. Ön kısmını ayarlamak için arkayı kestikten sonra yuvarlağımı şu şekilde ayarlıyorum. Hemen iğneliyorum. Arka kısmında önümü farklı yapacağız çünkü şurayı arkaya ayarlıyorum. Önüme de yine bir iğnemi koyuyorum.
Burası çok önemli. Kaydırmadan yapın. Çok fazla hemen oyma işlemini yapmayın. Biraz bakın ilk yeni eğer dikişe başlıyorsanız. Bakın şöyle. Şimdi burası arka. Önü şöyle hafif. Daha buradan alabilirsiniz. Çok fazla da almayacağım. Çok açık sevmiyorum çünkü kendimde. Evet, şurada iğnem var. Burayı alalım. Evet, önümü de bu şekilde oyduktan sonra hemen kesmiş olduğum yarası kol kıyafetimin makineden yanlarını hemen dikip sürfilesini yapıyorum. Evet, kıyafetimizin dikim işlemini yaptım. Bakın yarası kolumuzun bu tarafını da diktim. Sadece yakam ve etek ucum kaldı. Beni Instagram ve Facebook adreslerinden takip eden tüm takipçilerim, kanalımda birçok dikiş üzerine videom var. İster kalıp, ister aslında pratikte demek istemiyorum ama ben çok pratik de kesmiyorum. Kalıp üstünden, paf kalıpları üzerinden pratiğe çevirmiş bir şekilde anlatıyorum. Oturduğunuz yerden siz de evinizde bu şekilde dikiş öğrenebilirsiniz. Rengarenk kumaşlarınızı alıp bu şekilde yarasa kollara dikebilirsiniz.